Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir birlikte anlatılmaz ve güzel bir videoyla karşıdayız. Ama söyleyeceğim ki 12 Pro Max telefonu aldık, iPhone diyecektim. Ama hayali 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 gidecek. Zaten öyle bir video çekeceğim. Bak, iPhone burada, göstereyim size. Bak iPhone. Çok tabii ki para çok pahalı ki yani <laughs> efsane pahalı. Yani daha yeni çıktı arkadaşlar. Yani ama üçüncü bedende. Bakın sesleri duyamıyorsunuz ama bak gelebiliyor. Kulaklıkla bir şey anlatacağım. Kulağımıza takıyoruz ya. Yok yok, anlatmayacağım, anlatmayacağım. En kötüsü bu. Arkadaşlar. Arkadaş var ya. Size bir şey söyleyeceğim. Karnet Bekleyin Fil Necati'nin biliyorsunuz ki Mirket arkadaşlar Mirket kafasına bir şey takmış, telefona akıllı akıllı Mirket uygulamasını yapmış ve sonra akıllı olmuşlar ve çok çıldırmışlar arkadaşlar. Sonra da savaş çıkmış. Mirket'in bütün buzdolabını atmışlar arkadaşlar. Meyveleri falan, domates, karpuz, armut falan atıyorlar, marul falan atıyorlardı. Yani say say bitmez, domates atıyorlardı. Sonra Mirket'in sığınağı var ya altında. İzlemişsiniz. Hatırlayan kişiler biliyorsunuz yani biliyorsunuz. Fil Necati böyle ufu bir şeyi üfledi ya arkadaşlar, böyle üfledi. Bunu burada, bunu da aşağıda arkadaşlar. Bir düz bir çapraz oldu arkadaşlar. Ben de o zaman kayıt altına alacaktım. Sonra da hemen geçti. Yani arkadaşlar biliyorsunuz çok kötü yani. Arkadaşlar var ya, Fil Necati var ya çok komik he. Arkadaşlar var ya, Fil Necati var ya ne yaptı biliyor musunuz? Saat 2'de arkadaşlar. Saat 2'de arkadaşlar Fil Necati'yi Kral Şakir oyununu oynamayın. Neden? Fil Necati sizi ararmış. Biliyorsunuz. Ben size işte bunu anlatmaya başladım. Video bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay. Abone atmayı da unutmayın. Aşağıdaki abone de atmayı da unutmayın. Kırmızı. Kapanmadı.